Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar biz bugün yine Efolim ile harika bir oyun ile karşınızdayız. Niye yanaklarınız ve yüzünüz kızardı diyeceksiniz. Çünkü bir denemesini yaptık öncesinde Efolim'e göstermek için, doğru mu Efolim? Şimdi oyunun aslına dönüyoruz. İki dolu yoğurt dolu kase ve içlerine birer adet çiğ badem atıyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırdık ve güzelce. Sonra da benimkini de karıştırıyoruz aynı şekilde. Karıştırdık güzelce. Ellerimizi arkaya koyuyoruz Efolim. Eller arkada. Ellerin arkada, arkada, arkada. Eller arkada. Hayır. Ellerle müdahale yok. Ayaklarım bu şekilde, eller arkada. Ve yoğurdun içinden bademi buluyoruz arkadaşlar. İlk önce kim bulursa kazanan da oluyor. Sence kim kazanacak?
Evet.
Bence de ben kazanacağım arkadaşlar. Siz kimi tutuyorsunuz? Taraf tutmaca yok, tamam mı? Zaten oyunun sonunda da kazanan belli olmuş olacak. Efolim düzgün dur. Düzgün dur. Dikle bakayım kendini. Hadi şimdi bademini bul bakalım. Kafayı sok içine. Kafayı sok içine ve bademini bul. Hadi arıyoruz şimdi bademleri. Bademi bulan buldum desin, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bademi bul. Sok kafanı içine. Sok. Kafayı içine sokup bademi buluyoruz. Buldun mu? Gerçekten buldun mu? Buldun mu gerçekten? Buldun mu? Ama sanki elinle aldın gibi, doğru mu? Buldun mu, elinle mi aldın? Doğruyu söyle.